Bakın.
Ee, çok başka yerlere gidiyoruz.
Ama bir bakın piyasada şimdi belki bir yerde haklı ama yok konuşuyoruz da şöyle bir iki tane soru var, ben ondan dedim.
Konuşuyoruz tabii ki.
Şimdi biz iki soruyu beraber tartışıyoruz. Bir, birinci soru, evrim teorisinin bilimsellik kriteri ne kadar karşılamaktadır? İkinci soru, bir Müslüman evrimci olabilir mi? Şimdi biz iki zor soruyu bir arada tartışıyoruz.
İki, yani zor bir şey yapıyoruz biliyorum bu akşam.
Bir de biz tabii bir de Örsan Hocam'la biz başka konulara da dalıyoruz arada üçüncü.
Haklısınız. Tamam. Ben işte bir Müslüman evrimci olabilir mi?
<laughs> Başka bir kulvar da açıyoruz.
O soruyu ben Osman Hocam'a soracağım ama onun öncesinde Ebubekir Sofuoğlu size bir soru var. Hem ilahiyatçı da aynı soruyu sormuş, değerli ilahiyatçı, izleyici de aynı soruyu, genç bir izleyici de aynı soruyu soruyor. Şimdi iki soru aslında. Şimdi e, önce şu soruyu sorayım. Aynı ayette diyor, e, ahseni takvim var ama devamında da en aşağılık duruma düşürdük var. En, en aşağılık duruma düşürdüğü nasıl açıklayacağız diyor o zaman. Yani siz bir işte evet <laughs>
Tam benim söyleyeceğim şey almış tam. Anladım.
Şimdi bakın.
aslında genç izleyicimiz de onu soruyor. Bu soru özellikle size.
Anladım.
Ne dersiniz?
Şimdi bu yaratılışla ilgili değil. Belhum edal diyor orada.
Hı.
Bu yaratılışla ilgili değil. Benim kastettiğim ahseni takvim üzere yarattık dediği insanı kastediyor.
Hocam bir sonraki ayet. O sizin dediğiniz Tin dört, bu Tin beş seyircinin dediği
Hocam ama hocam hocam bit, hocam bitiremiyorum ama.
İzleyici
esfeli safilin.
Can, Caner hocam bir saniye.
de işte ahseni takvim şeklinde yaratılmadan sonraki işte devamında da
Yani sonraki ayet geçiyor işte summa redetna esfeli safilin
Şimdi
aşağıların en aşağısı dediğini
o işte.
evet, hareketlerine göre, dünyadaki söyleyeyim, dünyadaki amellerine göre, dünyadaki yaptığı işlere göre bazı insanlar vardır, örnek tipler gösterilir.
söylüyor. Bunu nasıl açıklayacağız o zaman? Yani?
Bazı insanlar vardır, ne bileyim yedi sekiz yaşında çocuğa affedersiniz tacizde bulunur. Bunların ikisi e, toplumun gözünde de aynı derecede eşit değildir. Hı. Yaptıkları işlere göre Kur'an-ı Kerim onu söylüyor. Belhum edal diyor. Yani o yaratılışla alakalı bir şey değil o.
Hayır bakın peki şurası Firavun ahseni takvim mi esfeli safilin mi sizce?
Bu şimdi eğer biz bunu bir saniye. Biz esfeli safil. Biz bir saniye ama hocam hocam bir saniye.
Peki bak, bak tamam dediğiniz doğru da Firavun'un peki tipi mi bozuldu? İşte Kur'an ama esfeli safilin ahseni takvimin tersi olarak veriyor. Tin dört beş.
Şimdi eğer biz bu sizin söylediğiniz şeye
Hı.
Sizin dediğiniz gibi olsa Firavun'un tipinin bozulması lazım.
biz
Dış görünüşle alakalı ahseni takvim olsa.
hocam şunu bitireyim konuşalım. Eğer biz bu görüşe ama benim söyleyeceğimi söyleyemiyorum, cevap
Tam onu konuşuyorum ben de. Bu meseleyi konuşuyorum.
Tamam, önce Ebubekir Bey bir söylesin ki Osman Bey'e gideceğim.
veremiyorum.
Haklı olarak e, o da söz istiyor.
Eğer biz eğer lütfen o insanın hayatta yaptığı işlere göre belhum edal seviyesine düşürülür.
Vereceğim. Lütfen cevap verin. Bu soruya cevap verin. Ha. Caner Hocam bir saniye.
Eğer biz e, Kur'an-ı Kerim'de hani bu evrim evrimsel şekilde e, insanın yaratılış e, yaratıldığına inanıyorsak o zaman Cenab-ı Hak e, meleklere e, ya şeytana ya da maymuna tapın demiş olması gerekir.
Bence de öyle değil mi?
Öyle değil mi? Adem'e secde edin dedi. Şimdi Adem o zaman maymun olması gerekiyor. Öyle değil mi?
Adem diyor, maymun demiyor ki.
Ha, işte ben de onu söylüyorum. Cenab-ı Hak orada Adem diyor.
Biz mesela şu anda tavuktan oluşuyoruz da yani tavuk demiyor Allah bize.
Ha? Ha bak oluşuyoruz.
Biz insanlar diyor, biz tavuktan oluşuyoruz herhalde Allah bize tavuk demiyor.
Oluş, oluşuyoruz siz söylüyorsunuz.
Yani neden oluştuğumuz öne...
Siz söylüyorsunuz oluşuyoruz.
Hayır, o bakın o teori
Diyor ki e, yine değerli ilahiyatçı ayetin ilk kısmı yaratılışla e, hemen arkası yaratılışla ilgili değil diyor. İlk kısmı yaratılışla, yaratılışla değil.
Evet. Doğru. Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Aynı şeyi mi söylüyorsun?
Doğru doğru aynı şeyi söylüyorum ben de. Yaptıklarınla O, o seviyeye düşürülür ya da örnek insan seviyesine çıkartılır.
Yaptıklarından onu,
Yaptıkları fiillerle, hayatta yapmış olduğu işlerle.
İşte ama işte dış görünüş değil fiil. Fiil ahlakla ilgilidir. Dinin de temel tezi. Yani ben onun niye diyorum?
Ben şimdi hocam konuşsun diye bir şey demeyeceğim.
orada dış görünüş diyorsunuz siz.
<laughs>
Caner Bey, orada dış görünüş diyorsunuz siz.
Tabii bakın şimdi iki türlü anlaşılabilir. Birincisi, birinci ayette insan en güzel surette yarattık diyor. Tin dört. Tin beşte de diyor ki o sonra aşağıların aşağısına çevirdik. Yani birinde ahseni takvim, birinde esfeli safilin diyor.
Peki.
Birbirinin tersi veriliyor. Eğer ki esfeli safilin aşağıların aşağısına biz Firavun diyorsak mesela Firavun'un tipi mi bozuldu?
Ay işte güzel.
Ha, esfeli safilini biz Firavun olarak görmüyorsak o zaman ahseni takvim dış görünüşle alakalı bir şey olarak almamak lazım.
Doğru. İşte ben de onu söylüyorum.
Çünkü onun tersi olan şey. Bir.
Ha.
İkincisi ahseni takvim.
Şimdi almamak lazım diye siz söylüyorsunuz bunu.
Peki ben söyleyeyim, bir de ikinci bir şey var. İnsan, insan olduğu zamandan bahsediyor. Mesela insanın başı, Kur'an'da da atıf yapılır, biyolojik olarak da biliyoruz. Başlangıcı bir sperm. Mikroskopta baksak sperme, sperm çok mu yakışıklı? Değil ama ahseni takvimi ortaya çıkartan şey sperm.